Olabilir ki?
Dostum, çalışacak mısın sen? Söyle bana, ne yapacaksın? Çalışacak mısın? Yeni yıla Bangkok'ta girecektik. O iş ne olacak? Biletlerimizi satın aldığımı biliyorsun.
Babam kesin konuştu. Çalışmak zorundayım. O yüzden Bangkok'a... Bangkok'a gideceğiz. Ama iki değil, üç kişi gideceğiz.
Üçüncü kim?
Bay Fuat.
Aa, aa, affedersin, bütün hazırlıklar tamam öyle değil mi? Ha? Bir aksilik yok ya.
Sizi arıyordum ben de.
Aa, sözleşme işi tamam. Bütün resmi evraklar tamamlandı. Sorun çıkarsa Bay Sharma ile konuş, o her şeyi halleder. Ha, izninle.
Ama konuşmamız gerek.
Ha, ben mi? Babamın yerindeyim şu an. Ha? Ha, dur biraz bekle, bir saniye. Öteki telefon çalıyor. Alo? Merhaba. Kim dedin? Riya Malhotra, Riya Malhotra mı?
Riya Malhotra benim.
Sharma şu anda odasında olmalı. Gidip onu görmeniz gerekiyor.
Abi ne oldu? Bir şey mi var? Her şey yolunda mı? İstersen ben ilgileneyim.
Evet, iyi olur. Benim başımı kaşıyacak vaktim yok.
Aa, tamam, ee, sen işine bak.
Orada mısın? Ha, bekle.
<clears throat> Merhaba.
Merhaba.
Ee, gidelim mi?
Nereye?
İstersen gidip Bay Sharma'yı görebiliriz ama benim daha iyi bir fikrim var.
Nasıl bir fikirmiş bu?
Lütfen benimle gel.
Dilşan Ahmet. Adın bana sıkıcı biri olduğunu düşündürmüştü. Ama belli ki yanılmışım. Fena değilsin. Aslında oldukça yakışıklısın.
Abla!
Ne var? Neden bir şeyleri arar gibi yapıyorsun?
Şu zarfı arıyorum.
O zarf bende canım. Şimdi git buradan.
Şükürler olsun ama sen kendi zarfını bulmuştun. Burada bir zarf daha vardı ve şimdi yok.
Ne diyordum?
Riya Malhotra, bir televizyon yıldızı, güzel bir kadın, çok iyi bir dansçı. Ama bu otelde sahne almalı mı bilmiyorum.
Aa, kendi otelinden mi bahsediyorsun?
Hayır, kendi otelimden bahsetmiyorum. Senden bahsediyorum. Daha doğrusu başka yerde olmandan. Bangkok'ta. Benimle gel.
Plan mı yapıyorsun?
A, a, baba, bu buraya, Riya, babam.
Riya olduğunu biliyorum.
Riya Sharma'yı gördün mü? Soldaki en son oda. Oraya git ve belgelerini imzala.
Bay Zeyn de bana e, Bangkok'a gitmekten bahsediyordu.
Öyle mi? Bangkok'tan bahsetti demek. Ama Zain Bhopal'a gidiyor.
Ne?
Bhopal'a gidiyorsun.
Bhopal mi? Hayır.
Soldaki en son oda. Riya, lütfen.
Ne oluyor baba? Nereden çıktı şimdi? Oraya neden gitmem gerekiyor ki? Hem böyle bir anda.
Niçin bu kadar şaşırdın ki? Ben ciddiyim. Yarın Bhopal'a gidiyorsun.
Güzel şaka baba.
Bu şaka değil. İşte biletin. Şimdi eve git ve hazırlan. Yarın sabah oraya uçuyorsun. Ne?
Bangkok'u hayal ederken Bhopal'le yetinmek zorundayım.
Ahmet ve oğulları. Annem bu dükkan olduğunu söylemişti. Onu, Dişan'ı bir kez göreyim yeter. Bugün sevgili kızın ilk kez talibini görecek anne. Burada benim geleceğim söz konusu. Hiç olmazsa bir kez görmek zorundayım.
Tamam, ben hallederim. Bana bırak baba.
Teşekkür ederim oğlum. Sen klimalı ortamlara alışkın birisin. Bu sıcakta burada ne işin var senin? Hadi eve git oğlum.
Sen eve git baba. Ben buradayım. Bütün işleri hallederim. Ben varken bu kadar çok çalışmak zorunda değilsin.
Neden geldiniz? Ee, ne vardı?
Şu işe bak. Pazarda onca dükkan varken sen buradasın. Ahmet ve oğullarının dükkanının hemen önünde.
Saçmalamayın. B- ben sadece...
Ben söyleyeyim. Buraya müstakbel kocanın nasıl biri olduğunu görmek için geldin. Yalansa söyle. Ah, eve gidip herkese söyleyelim. Sevgili ablamız müstakbel kocasını çok beğenmiş. <laughs> Eniştemizi.
Eniştemiz. Kesin şunu. Birinizin ağzını açtığını duyarsam fena olur. Gidin şimdi hadi. Hadi uzak durun buradan. Dokuz, sekiz, iki, iki.
Bhopal'den söz ediyoruz. Orası dünyanın en sıkıcı yeridir.
Tabii canım, sen Bangkok'a git. Biz Fahat'la babanla konuşuruz. Değil mi Fahat?
Evet, olur.
Fahat'la beraber babanla konuştuk bile.
Fahat?
Aa, evet, daha doğrusu bunu denedik. Ama olmadı. Konuşacak vakti yoktu. Yani teknik olarak konuşmuş sayılmayız.
En azından denedik ama. İkimiz canım. Beraber.
Kainat güzeli, dünya güzeli. İkiniz aranızda tartışmayı bırakın ve beni düşünün biraz lütfen.
Valizini topladın mı?
Baba, biz de bunu konuşuyorduk. Onu ne diye Bhopal'e gönderiyorsun ki?
Alt tarafı iki gün için baba, bırak gitsin.
Bırak Bangkok'a gitsin.
Orada iyi vakit geçirir lütfen.
Lütfen.
Lütfen babacığım.
Osman Bey Bangkok'a gitmek istiyorsa bırak gitsin yılbaşı.
Süreyya Hanım, yılbaşı her zaman kutlanabilecek bir şey. Onun Bhopal'e gitmesi gerek. Çoğu akrabasını hiç tanımıyor, simalarını bile bilmiyor.
Ben de bunu diyorum. O insanların yüzlerini hatırlamıyorum bile. Tanımadığım simaları gidip görmenin ne anlamı var ki baba?
Zeyn oğlum, Bhopal'e gidiyorsun. Belki orada bir anlam bulabilirsin.
Osman Bey, oğlumuz Bangkok'a gitmek istiyor hayatım. Bhopal'e değil. İzin ver gitsin.
Evet baba, izin ver gitsin.
Evet, baba.
Bırak yılbaşını orada geçirsin.
Hadi. Bhopal'de nasıl bir yılbaşı geçirebilir ki?
Lütfen, lütfen baba izin ver.
Lütfen, lütfen, babacığım.
Lütfen.
Tamam, tamam. Bangkok o zaman.
<laughs> Sağ ol baba, çok iyisin. Baba, kredi kartlarımı kapattırmışsın.
Kartını açık tutmaya devam etmek gibi bir şey konuşmamıştık değil mi? Bangkok'ta iyi eğlenceler.
Baba, bekle bir saniye baba. Baba dur, baba. Baba dur lütfen.
Önce Bhopal'e git. Sonra bütün Bangkok masraflarını ben karşılarım, söz veriyorum.
Baba, Bhopal'de ne var böyle söyler misin?
Alya evleniyor. Yedi gün sonra.
Alya kim?
Kuzenin Alya. Şabana halanın kızı. Anladın mı?
Anne, bunu Zeyn yaptı. Saçıma sakızı o yapıştırdı.
Seni uyarmıştım. Benimle uğraşırsan pişman olursun demiştim.
Sen beni ağlattın, ben de seni ağlatacağım.
Ben bombaya gidiyorum. Bir daha da geri dönmeyeceğim. Seni hiç sevmiyorum. Hoşça kal. Oh, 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 oh. Aa.
Baba, lütfen bir şey söyle şuna. Ali oturduğum yere sakız yapıştırmış. Yerimden kalkamıyorum.
Oh, Alya, ne yaptın sen böyle? Gel bakalım. <laughs> Oh.
Bunu unutma. Ne zaman saçım kesilirse senin de pantolonun düşecek. Arasam mı acaba? Hayır. Ben kızım. Önce kızlar aramaz. Bu beni basit gösterir. Hem ben o gün evde değildim. En azından bana ulaşmaya çalışıp konuşmayı denemesi gerekirdi. Ama fotoğrafıma bakıp evet dedi. Bundan sıkıcı ne olabilir ki? Öte yandan ben fotoğrafını bile görmeden evet dedim. Ama bunu annemle babamı mutlu etmek için yaptım. O da bunu aynı gerekçeyle yapıyor olabilir mi acaba? Ama insan bir kez olsun arayıp konuşmaya çalışmaz mı? Ama bu Dilşan'ın numarası. Alo?
Selamun aleyküm.
A- Aleykümselam. Kimsiniz?
Kim olduğumu biliyorsun ama hala soruyorsun. Öyle olsun. Ben Dilşan.
Söylesene, numaramı nereden buldun?
Buldum işte. Bak, bilmek istediğim bir şey var.
Nedir o?
Cevabın.
Ne cevabı?
Annenle babana verdiğin cevaptan bahsediyorum. Ve benim anne babama verdiğim cevap. Düşündüm de bunu bir kere de birbirimize vermeliyiz. Yarın buluşalım mı? Cevabını bilmek istiyorum.
Ne? Yarın mı?
Seni gördükten sonra on günlüğüne Suudi Arabistan'a gitmem gerekiyor. O yüzden bu çok önemli. Yarın buluşalım. on ikide. Sunder Mahal'de. Hoşça kal.
Alo? Alo? Sunder Mahal. Yarın.
Ne yarın ne başka zaman. Bhopal'e gitmeyeceğim. Alya için bunu asla yapmam ben. O aptalın tekiydi. Hep çok geçimsiz biriydi. Şimdi çok daha kötü olmuştur. Onunla evlenecek şanssız çocuk kim çok merak ediyorum.
Zeyn.
Hmm. Karar verdin mi? Gitmiyor musun?
Hayır. Baba, biliyorum Bhopal senin memleketin ama benim orada bağlarım yok. Neden gideyim ki? Niçin gideyim?
Kendin için olması şart mı? Benim için yap bunu. Sadece yedi gün. Zeyn Bhopal'e baban için gitmeni istiyorum senden.
Babam Zeyn'i Bhopal'e gönderiyor. Hem de tek başına. Demek istediğim o çocuğu öyle bir yere yollamak iyi bir fikir değil. Ben bunun mantıklı olmadığını düşünüyorum. Orası çok tehlikeli bir yer.
Çok da tehlikeli bir adama benziyor. Cevabımı bilmek için beni arayıp görüşmeye çağıracak kadar cüretkar. Güzel. Erkek dediğin bu kadar etkileyici olmalı. Anlaşıldı. Sen benim tipim olabilirsin Dilşen. Öyle görünüyor.
Orada anlaşabileceğim hiç kimse yok baba. Orada çok sıkılırım.
O halde Rezvan'ı da götür. Hem oraya iş için gittiğini düşün.
Ne işiymiş bu?
Bunu ilk maaşın gibi düşün. Sana beş yüz bin rupi veririm. Hepsi bu da değil. Kartlarını da açtırırım. Böylece Bangkok'a gidebilirsin.
Bir kuzenim var, o da bu yoldan geçmişti. Bir aile düğününe katılmak için uzaktaki yakınlarına gitmişti. Ama o da evlenip aileden biri oldu. <laughs> O yaşlarda nasıl olduklarını bilirsin. Gençlik ateşi işte. <laughs> Anne, küçük kasaba kızları nasıldır bilmiyorsun. Hepsi erkek avcısıdır.
Onu görünce heyecandan hiçbir şey diyemem ki ben. Dilimin tutulacağını biliyorum. Evet demem hiç kolay olmayacak.
Onlara kabul ettirmemi istiyorsun yani.
Kesinlikle. Alya evlenmek üzere. Onlara para göndermek istiyorum ama beni sürekli geri çeviriyorlar. Annesini ya da kızını kabul etmeleri için iknaya çalış. Onlara yardımcı olmayı çok istiyorum. Bu işten de sana beş yüz bin rupi kalır.
Zeyn'in kaç yıl boyunca Londra'da yaşadığını biliyor musun?
Şey, yedi mi?
Evet. Ve bu yedi yıl boyunca Zeyn'in nerede olduğunu ve ne yaptığını bilmediğim tek bir gün bile olmadı. Her sabah onu telefonla ben uyandırdım. Bana alarmım sensin derdi. Osman Bey Zeyn'i gerçekten çok sever. Ama hiç kimse Zeyn'i benden daha iyi tanıyamaz. Bu sözümü sakın unutma. Göreceksin Zeyn asla Bhopal'e gitmeyecek. Merak edecek hiçbir şey yok.
Kararını verdin mi?
Bhopal'e benim için gidersen eğer, beni mutlu edersin. Gitmezsen de sen bilirsin. Önemli değil. Kartlarını yarın kullanıma açtıracağım oğlum. İyi geceler oğlum.
Evet öyle. Zeyn'in yemeklerini özlemesi kadar ben de onun için yemek yapmayı çok özledim. Tamam, sonra yine konuşuruz. Hoşça kal.
Günaydın anneciğim. Oo, çok güzel kokuyor.
Bununla sürprizimi mahvetmiş oldun. Bunu odana getirmeyi düşünüyordum. En sevdiğim pastayla sürpriz yapacaktım.
Ama benim pasta yiyecek vaktim yok anne. Acele etmezsem uçağımı kaçıracağım.
Uçağını mı?
Evet, Bhopal'e gidiyorum. Anne. Bunu yapmamı babam istedi. Ona hayır diyemedim. Seni seviyorum. Bhopal'e iner inmez seni ararım, tamam mı? Hoşça kal. Pekala kızlar, ben Bhopal'e gidiyorum. Hemen çıkmam lazım, geç kaldım.
Güle güle.
Görüşürüz.
O şehri en son on beş yıl önce görmüştüm. Bhopal'le olan bağlarımın tamamen kopmuş olduğunu düşünüyordum. Ama bugün sen Bhopal'e gidiyorsun. Bu bağ tekrar kurulmuş olacak.
Ha kardeşim, taksi.
Taksiyi boş ver, koşmaya başla.
Hey Zeyn!
Hey, ne yapıyorsun?
Göreve hazırlanıyorum. Babamın teklifini kabul ettirdim mi tamamdır. Sonra ikimiz ver elini Bangkok.
Görev Dilşan Ahmet. Teklifini evde kabul ettim. Ama şimdi bu o kadar kolay olmayacak. Hay Allah, keşke gelmeden önce hakkında biraz bilgi toplasaydım.
Alya, Gulam, Heder.
Beintehaa
Efendim baba. Evet Bhopal'deyim. İsteğini onlara kabul ettireceğim. Birinden biri karşıma çıksın yeter. Annesi veya kızı hiç fark etmez.
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ, अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
Al şunu al çabuk.
Hey, ne- nereye gidiyorsun Zeyn? Dur, dur beni bekle Zeyn. Zeyn!